Herkese merhabalar. Ben Müjdat Volkan Şanaral. Bugün odamdan sesleniyorum size. Yoğun bir gündem içerisindeyiz biliyorsunuz. Bir pandemikle, evrensel bir salgınla mücadele ediyoruz. Covid-19. Ben de ne yapabilirim diye düşündüm. Aklıma geldi. Geçmişten gelen salgın hastalıkları incelemek istedim. Onların dünyaya etkileri ne olmuş bakmak istedim. Bunu da sizinle paylaşma gereği duydum. Geçmişten gelen hastalıklara bakacağız. Sonra son olarak da koronayı biraz inceleyeceğiz ve kapatacağız programımızı. Hemen vakit kaybetmiyorum. Geçiyorum bilgisayarım önümde. İlk salgınımızın ismi Antonin vebası. Bakayım elimdeki bilgilere. 165 yılında başlıyor bu salgın. Dünyada bilinen ilk salgın hastalık olarak geçiyor okuduğum kaynaklarda bu şekilde söylüyor. Anadolu, Mısır, Yunanistan ve İtalya'da görünüyor. Roma askerleri. Sıradaki pandemimiz Justinian vebası. Orta Çağ'ın sonlarında görülüyor. Kara Ölüm olarak adlandırılıyor o zaman. 541 yılında ilk ortaya çıkıyor. Bizans İmparatorluğu'nun içerisinde görülüyor ve 25 milyon kişinin canına mal oluyor. Şöyle bir bilgi vardı. Çok enteresan geldi bana. İstanbul'da, onlardaki adıyla Konstantinopolis'te günde 5000 kişi ölüyormuş ve öyle bir hal almış ki şehirde yaşayan insanların %40'ı bu şekilde ölmüş. Üçüncü sırada kolera var. Kolera 1852-1860 yıllar arasında görülüyor. Bu yıllarda görülen kolera 3. kolera salgını dalgası. 7 tane görülmüş kolera salgını dalgasından ve en ölümcülünün bu olduğu söyleniyor. Ganj Nehri'nin kıyısında başlıyor. Daha sonra Asya ve Avrupa'ya yayılıyor. 19 ve 20. yüzyıllarda hala görülmeye devam ediyor. Öyle ki o dönem Osmanlı Devleti dahi bu hastalıktan nasibini almış. Ve şu an Anadolu'da görülmese de bu hastalık hala salgın olarak kabul ediliyor. Hala etkisi geçmiş bir virüs olarak görülmüyor. Dünya Sağlık Örgütü, World Health Organization, kolera salgınını hala pandemik bir hastalık olarak devam etmekte olarak kabul ediyor. Sırada 1889-1890 grip salgını var. Asya gribi ya da Rus gribi olarak biliniyormuş ve ilk bilinen adıyla influenza kaynaklı bir grip. 1889'da Buhara, Kanada ve Grönland'da görülüyor ve işin enteresan yanı neredeyse bu üçünde de aynı anda görülüyor gibi bir şey. Çok yakın zamanlarda görülüyor ve 1 milyondan fazla kişiyi öldürüyor. 6. sırada İspanyol gribi var. 1918-1920 yılları arasında 2 yıllık süren bir salgın bu. Dünya Savaşı'nın son noktasında, sonlarına doğru başlıyor bu salgın. H1N1 olarak adlandırıyorlar. 20 milyonla 50 milyon arası can kaybına sebebiyet verdiği söyleniyor. Ve 500 milyon kişi bu hastalığa yakalanıyor. Covid-19. Coronavirus Disease. Yani koronavirüs hastalığındayız şimdi. Kuru öksürük, yüksek ateş, boğaz ağrısı, nefes darlığı, yorgunluk, baş ağrısı, nezle ve ishal belirtileriyle ortaya çıkıyor. Fakat baş ağrısı, nezle ve ishal nadiren görülen semptomlar. Diğerleri bunlara nazaran daha sık, daha fazla hastada belirtilen semptomlar olduğu söyleniyor. Hastalığımız Çin'in Wuhan kentinde Huanan isimli bir deniz ve et ürünleri pazarında ilk olarak görüldüğü düşünülen bir hastalık. SARS ve Mers virüs ailesi grubuna mensup fakat onlardan farklı olarak çok daha hızlı yayılıyor. Bu bölümde biraz bilgisayara ihtiyaç duyacağım. Özür dilerim. Şu ana kadar 170 binden fazla kişide görülmüş korona ve 6500'den fazla kişinin canına mal olmuş. Hız olarak, ilerleyiş hızı olarak şu an en büyük kuvvetini İtalya'da gösteriyor. 24.747 enfekte olmuş hasta var ve 1809 tane ölüm var. Ve İtalya şu an OHAL ilan etmiş durumda.
OHAL ilan edilen başka bir ülke İspanya. İspanya'da ölü sayısının 292'ye çıktığı söylendi bugün. Vaka sayısı ise 8898'e ulaşmış durumda. Ve bugünkü bu artış 292'ye çıkması İspanya'nın bir gün içerisinde yaşadığı en büyük artış olarak söyleniyor. Ve İspanya'da şu an marketler, berberler ve kuru temizleme dükkanları dışında her yer tamamen kapatıldı. Sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Zaruri ihtiyaçlar ve markete gitmek dışında, bir de köpeğinizi gezdirip tuvalete çıkarmak dışında sokağa çıkmanız tamamen yasak ve uymayanlara 100 euro ile 600 euro arasında ceza keseceği bildirildi. Almanya'da 17 Mart 2020 itibariyle Avusturya, İsviçre, Fransa, Lüksemburg ve Danimarka sınırlarında yeniden kontroller başlayacak. Oralarda sınır yok biliyorsunuz. Gönüllerine göre girip çıkabiliyorlar ama kontrol edeceklermiş orada da. Ve Almanya İçişleri Bakanı Horst Seehofer, nasıl okunduğunu bilmiyorum, Berlin'de düzenlenen basın toplantısında virüsün hem Almanya hem de komşu ülkelerde çok agresif şekilde yayılmaya başladığını söylemiş. Maliye Bakanı Olaf Scholz da devlet destekli kalkınma planı olarak tüm esnaflara, tüm şirketlere ucu açık belli bir üst limit olmadan faizsiz kredi vereceklerini söylemiş. Fransa Covid sebebiyle hayatını kaybedenlerin sayısının 120'ye çıktığını söylemiş ve vaka sayısının 5400'de olduğunu, bu 5400 vakanın 400'ünün de yoğun bakımda yattığını söylemiş. İngiltere'de son 72 saat içinde Covid kaynaklı 14 kişi de hayatını kaybetmiş ve bununla beraber ölenlerin sayısı 35'e yükselmiş. 1372 kişide ise test sonuçları pozitif çıkmış. Yani 1372 vakaları var şu anda. İsviçre'de vaka sayısı bir günde 841 artmış. Ya müthiş bir sayı değil mi? İsviçre Federal Halk Sağlığı Örgütü açıkladığı rakamlara göre 841 vakanın eklenmesinden sonra mevcut sayının 2200'e yükseldiğini söylemiş ve 14 tane hastanın hayatını kaybettiğini, öldüğünü belirtmiş. Ülkedeki tüm okullar tatil edilmiş. Ve bununla beraber İtalya sınırındaki Ticino kantonu ile Basel kantonunda da acil durum ilan edilmiş. Oradan geçişleri kontrol ediyorlar. Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić Covid sebebiyle ülkede OHAL ilan etmişler. Çin'den 5 milyon maske satın aldıklarını söylemişler. 17 Mart itibariyle eğitim ara verilmiş. Tamamen bu seneyi bitirmişler. Artık bu sene çocuklar bir daha okula gitmeyecekmiş ve eğitimin tamamını uzaktan sağlayacaklarmış. Kendisini izole etmeyen vatandaşlarına da ne kadardı? 3 yıla kadar hapis cezası verileceğini belirtmiş. Ayrıca dışarıdan gelen herkesi de 28 gün karantinada tutacaklarmış. İtalya ile ilgili şöyle bir durum daha vardı. Amerikalılar bu salgından önce İtalyanlardan oksijen maskesi istiyorlar. Yani fabrikadan, İtalya'daki fabrikadan oksijen maskesi siparişi veriyorlar ve parasını peşin ödüyorlar. İtalyanlar bu iş tekelinde tutan bir ülke. İtalyanlar bu üretimi yapıyor. Daha sonra korona patlak veriyor. İtalyanlar da parasının tamamını Amerika'ya iade ediyor kesintisiz olarak ve lütfen bizi anlayışla karşılayın. Elimizdeki oksijen makineleri bize dahi yetmiyor. Size gönderemeyeceğiz, kusura bakmayın, buyurun paranız diyorlar ve gönderemiyorlar. Konuyu dağıtmadan hemen devam edelim. Avrupa kıtasında şu anda virüsün yayılmadığı tek ülke Karadağ. Karadağ Bulaşıcı Hastalıklarla Mücadele Ulusal Koordinasyon Başkanlığı'nca bir takım tedbirler almış ve yabancı uyruklu vatandaşlarını ülkeye sokmayacakmış bir süre. Otel, kafe ve restoran gibi yerlerinde tamamını belirsiz süreli olarak kapatmış. Portekiz'de vaka sayısı 76 artışta 245 vakaya ulaşmış. Yunanistan Sağlık Bakanı ölüm sayısını 4 olarak açıklarken ellerinde mevcut vakanın 331 olduğunu belirtmiş. İran'da Covid sebebiyle, yine İran çok yara alan ülkelerden bir tanesi. Covid sebebiyle ölen kişi sayısına 113 kişinin daha eklendiğini ve bu sayıyla birlikte can kaybının 724 kişiye ulaştığını söylemiş. Ellerindeki vakanın ise 13.938'e yükseldiğini belirtmişler. 4590 kişiyi de tedavi edip taburcu ettiklerini belirtmişler. Ve esnafa falan hiçbir önlem almadıklarını, her şeyin hayat akışının devam edeceğini belirtmişler. Çok enteresan. Rusya'da vaka sayısı 63'e yükselmiş. Rus demiryolları Ukrayna, Moldova ve Letonya ile tren seferlerini 17 Mart itibariyle durdurmuş. Ülkemiz ne durumda? Sağlık Bakanımızın dün gece yaptığı bir açıklamayla beraber vaka sayısının 47'ye ulaştığı belirtildi. Tabii bununla beraber Avrupa'nın çeşitli yerlerinden 3614 vatandaşımızın bu hafta içerisinde ülkemize taşınacağı söylendi. Hatta sanırım 615 tanesi bugün ülkeye giriş yaptılar ve onlar karantinaya alınacaklar. İlla ki Almanya, İsviçre'den gelen, İtalya'dan gelenler olduğu için yani inşallah olmaz ama illaki sayıda daha artış olacak. Ülkemizde henüz bir ölüm söz konusu değil. Fakat şunu söylemek istiyorum. Yani bu siyasi olarak kurmuyorum bu cümleyi. Sağlık Bakanımızın gerçekten kriz yönetimi konusunda ben takdir edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Gerçekten tebrik ederim. Tertemiz iş yapıyor. Daha iyisi belki olabilirdi ama bence şu anki kriz yönetimi gayet başarılı olarak ilerliyor. Bir diğer olarak da şunu söylemek istiyorum. Bunu belirtmezsem olmaz, rahat edemem. Şimdi Umre'den vatandaşlarımız geldi biliyorsunuz ve Konya'da bir yurda yerleştirildiler. Yurtların ne kadar kötü olduğunu, ahır gibi olduğundan falan bahsettiler. Şimdi yani kızmaca darılmaca yok. Garibanın oğlu, kızı gidip orada 5 yıl, 6 yıl kalıyor. Ve işte o çocuklar seslerini biraz yükselttikleri zaman o çocuklara terörist diyorsunuz. O çocukları eleştiriyorsunuz. Yaftalıyorsunuz, ötekileştiriyorsunuz ama işte şimdi siz aynı duruma düştüğünüz zaman 14 gün dahi dayanmaya tahammül edesiniz yok. Kaçmaya çalışıyorsunuz. Koca koca insanlarsınız. Bilmiyorum. Tabii kriz durumlarında olur böyle şeyler de bunu da belirtmek istedim. Ülkemizdeki tedbirlerden de biraz bahsetmek istiyorum. 16 Mart, 17 Mart 24.00 itibariyle tiyatro, sinema, gösteri merkezi, konser salonu, nişan ve düğün salonları, çalgı, müzik, müzik lokanta, kafe, gazino, birahane, taverna, kahvehane, kıraathane, kafeterya, kır bahçesi, nargile salonu, nargile kafe, internet salonu, internet kafe, her türlü oyun salonları, her türlü kapalı çocuk oyun alanları, AVM ve lokanta içindekiler dahil, çay bahçesi, dernek lokalleri, luna park, yüzme havuzu, hamam, sauna, kaplıca, masaj salonu, spa ve spor merkezlerinin faaliyetleri geçici bir süreliğine durduruldu. Bununla beraber okullarımız 3 hafta tatil edildi. Ne kadar yani 3 hafta sonra açılıp açılmayacağı bilinmiyor. Ne kadar daha sürecek? Sadece ilk ve orta dereceli okullarımız 3 haftanın sonunda eğitimlerinde uzaktan devam edecekler. Bununla beraber başka aklıma gelen, yanılmıyorsam sanırım bugün itibariyle camiler de kapatıldı. Bundan çok emin değilim ama sanırım vakit namazları artık cemaat kılınacak bir süre. Yani bence buradaki tek sıkıntı Bir sürenin belirsiz süreli olarak belirlenmiş olması. Ama vardır bir bildikleri. İnfiale kapılmayalım. Sakin kalalım. Sağlık Bakanlığı 14 maddelik bir önlem paketi açıkladı. O 14 maddelik önlem paketini bu videodan sonra, benim konuşmamdan sonra videoya ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Evde kalmaya çalışın. Evde kalın. Eminim ki atlatacağız. İnşallah ülkemiz bir ölüm görmez. Can kaybı görmeden bunu atlatırız. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, dostlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Yorumlarda görüşürüz. Neyse ki ölüm yok falan derken Sağlık Bakanımız bir açıklama yaptı ve Covid hastalığı sebebiyle, yani koronavirüs sebebiyle ilk kaybımızı verdiğimizi söyledi. Ve vaka sayısının 98'e yükseldiğini, bu sürecin 1,5-2 ay kadar belki daha fazla sürebileceğini, biraz dişimizi sıkmamız gerektiğini söyledi. Henüz projeyi bitirmemiştim bu bilgi bana geldiğinde. Fakat geri dönmem çok yoğun işçilik isteyecekti. Vakit kaybı olmasın diye düşünerek bu bilgiyi buraya atma ihtiyacı duydum. Umarım başka kaybımız olmaz. Çok da diyecek bir şeyim yok. Videoyu sonlandıracağım şimdi. Bu bilgiyi vermek için devam ettirdim. İyi geceler.